Efendim Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz güzel insanlar. Beşiktaş'ın bugün maçı var. Bugün uzun bir aradan sonra arkadaşlar Beşiktaş'ın resmi maçı var. Bakın bu önemli. Resmi maçı. Biliyorsunuz ki malum terör saldırısı nedeniyle Antalyaspor maçı ileri bir tarihe ertelenmişti ki daha bu tarih henüz net değil, açıklanmadı. Onu da göz önünde bulundurarak bayağıdır bir resmi maç oynamıyor Beşiktaş. Galiba en son oynadığı bir fikstüre bakmam lazım. Hadi diyeyim ligde Ziraat Türkiye Kupası ile başlıyor ve tek maç Vodafone Park'ta bir kadro konusunu değinelim. Herhalde kadro benim de tahmin ettiğim, biraz da duyduğumuz kalede Mert, sağda Rozier, solda Masuaku, ortada Wellington, Tayyip Talha, ileride Cenk Tosun, Weghorst yok biliyorsunuz. Solda N'Koudou olur, Redmond olur. Gedson Fernandes, Salih Dele Alli. Fazla saymadık değil mi? Mert 1, savunma dörtlüsü 5, Dele Alli, Gedson, Salih 8, kanatlar 10, Cenk Tosun 11 arkadaşlar. Salih Türk, Kaleci Türk, Tayyip Türk, Cenk Tosun Türk, 4 Türk gibi gözüküyor. Bir bakalım duruma nasıl olacak. Şimdi burada tabii Dele Alli'nin ne vereceği çok önemli. Tüm bunları bir kenara bırakalım. Resmi maç yaklaştı. Artık Dünya Kupası bitti. Arjantin'i kutluyoruz. Messi'yi kutluyoruz. Onlar şehir turu atmaya devam etsinler. Biz dönelim kendi ligimize. Umarım bizim ligimizde de Türkiye'de de bu Dünya Kupası'nda olduğu gibi kaliteli maçlar olur. Ama en önemlisi orada yerde yatan futbolcu pek fazla yok. Zaten yatsan da süre ekleniyor. Şimdi aynısı burada olacak. Şimdi yatsınlar. Yorgan da alsınlar üzerine, pijamalarını da giysinler, terliklerini de getirsinler, ninni dokusunlar, böyle hani söylesinler. Yatsınlar şimdi. Eklenecek. Sen istediğin kadar kaç eklenecek. Sakatlıktan yat, ondan yat, 1-0 öne geçmişim, 1-1 olmuş. Onu yap, bunu yap. Bunlar bitiyor. İnşallah, bakın inşallah. Böyle bir karar alındı. Umarım uygulanır arkadaşlar. Bu sefer Türkiye'de 20 dakika adam yatar yerde 10 dakika eklerler. Hani o da olabilir. Hayırlısı diyelim. Şimdi gelelim bayağı da bir böyle bir transfer söylentileri, transfer haberleri şunlar bunlar var. Tabii bunu bütün oyuncular için söylemiyorum ama benim kulüpten böyle birçok kaynakta, birçok dostumuzla konuştuğumuzda biri bana dedi ki arkadaşlar bu transfer döneminde olduğu kadar uçurtma haber görmedim dedi. Yani böyle sallamak da diyebiliriz. Yalan demek istemiyorum. Menajerlerin yazdırdığı da diyebiliriz ama kulüple ilgisi olmayan çok isim yazıldı.
Bakın çok çok isim yazıldı. Yazıldı derken bunu kağıt, gazete anlamında söylemeyin. Sosyal medyada yazılması da, herhangi bir internet sitesinde de yazılması aynı şey benim için. Böyle diyorlar. Ben biraz Ozan Tufan'ı araştırdım. Ama Ozan Tufan'ı araştırırken sadece bu taraftan değil, İngiltere tarafından da araştırdım. Ozan Tufan'ı araştırdığımızda karşımıza çıkan bir ara oyuncuyla Hull City veya Hull City neyse teknik direktörü arasındaki sıkıntılar. Yani hoca onun ilk gördüğünde kilo olarak bayağı bir sıkıntılı ve bunun Ozan'ın koşmasına, Ozan'ın bazı hareketleri yapmasına engel olabilecek bir durum olduğunu söylemiş. Fakat Ozan'ın takdir ediyorum. Bu hazırlık maçlarında da biraz fark ettiyseniz ve şu an o durum çok daha ileride, kilo vermiş. Daha istenilen seviyede değil ama en azından o kilo vermesi, en azından işine odaklanması, işine vakit ayırması tabii ki teknik heyetin yüzünü güldürüyor orada. Şimdi Ozan'la ilgili bir şeyler var. Bu sadece Beşiktaş için söylemiyorum. Bir resmi teklif daha gitmedi oraya. Beşiktaş da bir resmi teklif yapmadı ama menajerler diyorlarmış ki ya Ozan sen Beşiktaş'tan teklif gelse kabul eder misin? Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye geri gelir misin? İşte şu lige gider misin? Bu lige gider misin? Falan filan gibi bunlar konuşuluyor ama oyuncunun şu an için söylüyorum bunu tabii ki. Bu transferde dün dündür, bugün bugündür. Kaldı ki bugün transfer dönemi değil arkadaşlar. Oyuncunun şu an için Türkiye'ye dönmeyi, yani kafasında devre arasında Türkiye'ye geri dönmeyi düşünmediğini öğrendim. Öyle söylediler bana. Özellikle bunu İngiltere tarafı söyledi. Çünkü burada işler iyi gidiyor. Şimdi burası daha sert bir yer. Eğer ben buraya alışabilirsem, ben burada yapabilirsem çok daha farklı seviyelere gelirim diye inanıyormuş kendine. Belki çok daha farklı takımlara gidecek. Hiç ummadığımız. O potansiyel var mı? Var. Yani o kilo verme olayı, o şey efendime söyleyeyim, ne derler? Oraya alışma, o kültüre alışma durumunda, İngiltere Ligi'ne alışma durumunda ki kendisinde bir yabancı dil kursuna gitmeyi planladığını duydum, söylüyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bunu yaparsa onun için iyi olur. O nedenle biraz hedefleri farklı olduğu için şu an için Beşiktaş Ozan Tufan durumu çok gerçekçi durmuyor. Bakın şu an için söylüyorum ben bunu. Yani böyle bazıları yazıyor. İşte ortadan konuşuyor sonra ben demiştim diye. Hayır kardeşim bak benden transferde net isim isteyen arkadaşa diyorum ki kardeşim ben menajerlerin, bu yapının, bu sistemin adamı olmam. Çünkü ben kesin ve net isim verdiğim zaman size yalan, yalan söylemem lazım ya da birilerinin oyuncularını parlatmam lazım. Bu bana yakışmaz. Siz bakmayın öyle herkes isim isim yazıyor. O taraflara girmem ben. Ama ben Beşiktaş mı konumuz? Beşiktaş'taki gelişmeleri aktarırım. Adını sen koy.
Transferi önce ben veririm. Bana ne kim verirse versin. Bir de kulübün menfaati var mı yok mu ona bakarım ben. O nedenle Ozan Tufan'da durum bu. Diyor ya daha önceki videoda dedim ya işte ne derler o ismi niye söylemiyorsun? Niye söyleyeyim? Söyledim an çünkü daha onun olacağının garantisi yok ya da o isimlerden biri. Söyledim an sıkıntı olacak tabii ki. Burada başka bir şeyler var. O yüzden söylemiyorum. Elneny'yi de sorduk. Elneny için de şu an için bir girişim yok Beşiktaş'ta. Öyle bir takım haberler çıktı ama bonservisi elinde olacak olan bir oyuncudan bahsediyoruz sezon sonunda. O nedenle Elneny'nin Türkiye'den veya dünya üzerinden hangi kulüpte adı çıkarsa çıksın mantıklı diyebiliriz. Çünkü adamın bonservisi elinde. Ama tabii Premier Lig için biraz şeyi düşüyor. Yaş da ilerliyor. Bizim lig gibi liglerde daha iş yapabilecek gibi. Ha belli olmaz bu İngilizlerin sağ solu <laughs> bir anda uzatabilirler de. O nedenle Elneny ve Ozan Tufan dosyası şu an için yok. Şu an için bakın. Caner ve birkaç isim daha böyle çıktı ya. Onları da sordum. Şu an için öyle bir şey yok. Yani böyle bir plan yok daha doğrusu dediler. Peki planınız ne? Ya bizim planımız şu. Biz eldeki oyuncuları kazanmaya, Dele Alli bunlardan biri. Dedi ki adam bugün bana, ya dedi Dele Alli oynarsa biz dedi o 10 numara oynayabilen, kanat oynayabilen, santraforların arkasında oynayabilen adamlardan vazgeçeriz dedi. Ghezzal geri döndü. Çok da iyi döndü. Sakatlığıyla ilgili bir sıkıntı yok. O zaman biz onun yerine baktığımız adamlardan vazgeçeriz. Souza çok iyi, Atiba çok iyi diyelim. Bak vazgeçeriz. Savunma çok iyi, vazgeçeriz. Sağ bek, sol bek çok iyi, vazgeçeriz. O zaman bir tane hani bonservisi elinde böyle bir fırsat transferi doğar, o zaman olabilir dedi. Kanat veya orta saha dedi. Ama bunlar tüm bu dediklerim olmaz ise diye her ihtimale karşı transfer çalışmalarımız var dedi. Durum budur. Şu an için Beşiktaş'ın transfer politikası işte bugünkü maçtan sonra, işte ligdeki maçlardan sonra ta ki transfer döneminin başlayacağı güne kadar o resmi maçlardan sonra Şenol Hoca rapor masaya koyacak. Kimseyle henüz Şenol Güneş'in birebir de transfer görüşmediğini de söyleyebiliriz. Şu an için transfer haberleri bir kenara bırakmakta fayda var arkadaşlar. Şu an için odaklanılacak nokta resmi maçlar. Orası çok önemli. Efendim sağlıcakla kalın.